Bugün elimizdeki ders notlarından yola çıkarak aslında hepimizin sahip olduğu ama belki de tam olarak mimarisini bilmediğimiz bir şeyi mercek altına alıyoruz. Dijital benliğimizi inşa etme sürecini.
Dijital benlik. Güzel bir tanım.
Evet, misyonumuz da bu benliğin zekasını oluşturan yapay zekadan tutun, onu koruyan siber güvenlik kalkanlarına kadar tüm bu katmanları sizin için anlamlı bir bütün haline getirmek. Yani bir nevi dijital kimliğimizin anatomisini çıkaracağız.
Evet.
Hazırsanız en temelden başlayalım diyorum. Bu kimliği oluşturan ve geleceği şekillendiren yapı taşlarından.
Bu çok iyi bir benzetme. Çünkü bu sadece yani teknolojiyi anlamak değil. Bu aynı zamanda o dijital benliğin içinde yaşadığı dünyanın kurallarını, tehlikelerini, potansiyelini de anlamak demek.
Yani bir nevi haritasını çıkarmak gibi.
Aynen öyle. Tıpkı kendi bedenimizi, yaşadığımız şehri tanıdığımız gibi bu dijital yapıyı tanımak da o dünyada daha bilinçli ve daha güçlü olmamızı sağlıyor.
Harika. O zaman hemen bu yapının en havalı kısımlarına, yani yeteneklerine bakalım. Notlarda yapay zeka, artırılmış gerçeklik ve nesnelerin interneti gibi başlıklar var. Yan yana sıralanmışlar. Bunları tek tek biliyoruz belki ama aralarındaki ilişki ne tam olarak? Yani bunlar birbirinden bağımsız şeyler mi yoksa birbiriyle konuşan bir ekosistem mi?
Kesinlikle bir ekosistem. Hatta şöyle söyleyeyim, birbirlerini besleyen bir döngü. Şöyle düşünelim. Nesnelerin interneti yani IoT, bu bahsettiğimiz dijital benliğin duyu organları gibi.
Duyu organları.
Evet, akıllı saatiniz kalp atışınızı, akıllı termostatınız evin sıcaklığını, arabanızdaki sensörler trafik durumunu sürekli olarak algılıyor ve veri üretiyor. Yani milyarlarca duyu organı durmaksızın dijital evrene veri akıtıyor.
Anladım. Yani IoT aslında dev bir veri toplama mekanizması.
Aynen.
Peki bu kadar veriyle ne yapılıyor? İşte burada mı yapay zeka devreye giriyor?
Tam olarak burada yapay zeka ve onun bir alt dalı olan makine öğrenmesi bu dijital benliğin beyni. IoT'nin topladığı o devasa anlamsız veri yığınını alıp anlamlı hale getiren, içindeki desenleri gören, ondan öğrenen ve sonuçlar çıkaran kısım burası.
Yani akıllı saatimden gelen veriyi analiz edip bana uyku kaliteniz bu hafta düştü diyen şey.
İşte o yapay zeka veya trafik verilerini işleyip size en hızlı rotayı çizen şey de o. Biri olmadan diğeri çok daha az güçlü olurdu. Yani biri duyu, diğeri bilinç.
Peki R ve VR, yani artırılmış ve sanal gerçeklik bu denklemin neresinde?
Onlar da bu benliğin dünyayla etkileşim kurma biçimi mi oluyor?
Kesinlikle. Onlar da bu dijital benliğin dünyayı algılama ve onunla etkileşim kurma arayüzleri. AR ne yapıyor? Gerçek dünyanın üzerine dijital bir katman ekliyor. VR ise sizi tamamen o dijital dünyanın içine sokuyor.
Anladım.
Bir de 3D yazıcılar var ki o da bu dijital benliğin düşüncelerini, tasarımlarını alıp fiziksel dünyaya aktarma, yani somutlaştırma yeteneği. Gördüğünüz gibi hepsi birbiriyle bağlantılı, bir bütünün parçaları.
Bu bağlantıyı kurunca her şey çok daha anlamlı hale geldi gerçekten. Peki tüm bu beyin, duyu organları ve arayüzler neyin üzerinde çalışıyor? Yani bu dijital bedenin bir iskeleti, bir sinir sistemi olması gerekmiyor mu?
Olmaz mı? İşte o temel alapı olmadan bu gösterişli teknolojilerin hiçbiri bir anlam ifade etmez. Bu sistemin iskeleti ve sinir sistemi dediğimiz şey işletim sistemleri ve bilgisayar ağlarıdır.
İşletim sistemleri.
Evet, o donanım denilen o cansız metal ve plastik yığınına ruh üfleyen temel yazılım. O olmadan bilgisayar sadece bir kapı ağırlığı olurdu, başka bir şey değil.
Notlarda Windows, Pardus, Android, iOS gibi farklı sistemler listelenmiş. Çoğumuz Windows ya da macOS kullanıyoruz tabii. Mesela TÜBİTAK'ın geliştirdiği Pardus'u duydum ama açıkçası neden birinin alışkanlıklarını bırakıp ona geçmesi gerektiğini hiç düşünmedim. Sadece yerli ve milli olması mı onu farklı kılan, yoksa arkasında daha derin bir felsefe mi var?
Güzel bir soru. Pardus gibi Linux tabanlı sistemlerin arkasındaki en temel felsefe açık kaynak olması.
Açık kaynak, bu şu demek: yazılımın kaynak kodları herkes tarafından görülebilir, denetlenebilir ve geliştirilebilir. Bu da iki büyük avantaj getiriyor. Birincisi güvenlik.
Hı. Kapalı kaynaklı bir sistemde, yani Windows veya macOS gibi, içinde ne olduğunu, verilerinizi nasıl işlediğini sadece üretici firma bilir. Güvenmek zorundasınız.
Doğru.
Açık kaynakta ise binlerce bağımsız göz denetlediği için gizli bir arka kapı veya güvenlik açığı olma ihtimali çok daha düşüktür. İkincisi de kontrol ve esneklik. Sistemi istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Yani evet, yerli olması stratejik bir avantaj ama asıl fark yaratan şey bu şeffaflık ve kontrol felsefesi.
Anladım. Yani bir yanda kullanım kolaylığı ve yaygınlık, diğer yandaysa güvenlik, şeffaflık ve kontrol. Bir tercih söz konusu. Peki bu farklı işletim sistemlerini kullanan cihazlardan oluşan dijital benliklerimiz birbirleriyle nasıl konuşuyor?
İşte burada ağlar devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle.
Notlarda LAN, WAN, router, switch gibi kavramlar var. Bunların temel tanımlarını atlayalım çünkü dinleyicilerimizin çoğu evindeki modemin bir router olduğunu biliyordur. Beni asıl ilgilendiren bu router'ın görünmeyen rolü. O sadece bizi internete bağlayan bir kutu mu?
Kesinlikle değil. Hatta şöyle diyeyim, router dijital hayatımızın isimsiz kahramanı. O bir trafik polisi.
Trafik polisi mi?
Evet. Siz aynı anda hem Netflix'ten 4K bir film izlerken, hem bir online oyunda mücadele ederken, hem de telefonunuzdan görüntülü konuşma yaparken, bu üç farklı veri akışının birbirine karışmadan doğru yerlere, doğru önceliklendirmeyle gitmesini sağlayan şey router'dır.
Vay canına!
Hangi veri paketinin acil, hangisinin bekleyebileceğine milisaniyeler içinde karar verir. Bu akıllı yönetim olmasaydı, internet deneyimimiz tam bir kaosa dönerdi.
Yani aslında evimizdeki o küçük kutu, dijital benliğimizin sinir sistemindeki inanılmaz karmaşık bir kavşağı yönetiyor.
Aynen öyle.
Peki, bu inanılmaz karmaşık ve birbirine bağlı sistemi kurduk. Dijital benliğimiz artık hazır. Çalışıyor. Ama bu sistemin içinde nasıl davranmalıyız? Burası bir vahşi batı mı yoksa görünmez kurallar var mı?
Hem de nasıl kurallar var. İşte burada internet etiği ve onun daha pratik hali olan netiket devreye giriyor.
Netiket. İnternet etiği en temel haliyle şu soruyu sorar. Gerçek hayatta bir insanın yüzüne söyleyemeyeceğin bir şeyi bir ekranın arkasından yazar mısın?
Oo, evet.
Eğer cevabın evetse bir yerlerde yanlış giden bir şeyler var demektir.
Yani aslında olay klavye başında da insan olduğunu unutmamak. Notlarda tamamen büyük harfle yazmanın bağırmak anlamına gelmesi gibi pratik kurallar var. Bunlar artık genel kültür sayılır ama beni daha çok işin gri alanı ilgilendiriyor. Mesela telif hakkı konusu.
Evet, önemli bir konu.
Bir sunum hazırlıyorum diyelim ve Google'da harika bir fotoğraf buldum. Kaynağını belirtsem bile bunu alıp sunumuma koymamda bir sakınca var mı? İşte bu dijital dünyanın en kaygan zeminlerinden biri. Cevap, o fotoğrafın lisans koşullarında gizli. Telif hakkı, bir eseri üreten kişinin o eser üzerindeki haklarını korur. Türkiye'de bu koruma eser sahibinin hayatı boyunca ve ölümünden sonraki 70 yıl boyunca devam ediyor.
70 yıl.
Evet, yani internette bulduğumuz neredeyse hiçbir şey sahipsiz değil. Kaynağını belirtmek, yani atıf yapmak, etik olarak doğru bir davranış ve çoğu zaman yasal bir gereklilik. Ama bu, eseri istediğiniz gibi kullanma hakkını size otomatik olarak vermez.
Peki bu işin içinden nasıl çıkacağız? Her görsel için tek tek izin mi almamız gerekiyor? Bu pek pratik değil.
Neyse ki değil. İşte bu sorunu çözmek için Creative Commons, yani Yaratıcı Birliktelik adında harika bir sistem var.
Creative Commons.
Bu sistem, eser sahiplerine tüm hakları saklıdır ile tamamen serbesttir arasında bir yelpaze sunuyor.
Eser sahibi eserinin hangi koşullarda kullanılabileceğini basit ikonlarla baştan belirtiyor.
Şu ikonları biraz deşelim mi? Mesela üzerinde bir insan figürü görüyoruz. Bu atıf yap demek sanırım, doğru mu?
Aynen öyle. Bu en temel kural. Eserimi kullanabilirsin ama benim adımı belirteceksin diyor.
Tamam. Peki üzerinde çizgi olan bir dolar işareti?
O da ticari amaçla kullanamazsın demek. Yani bu görseli kişisel blogunda kullanabilirsin ama bir reklam kampanyasında kullanamazsın.
Anladım. Bir de eşittir işareti var.
O da türetilemez anlamına gelir. Yani fotoğrafın rengini değiştiremez, üzerine bir şeyler ekleyemezsin. Orijinal haliyle kullanmak zorundasın. Bu ikonları okumayı bilmek, internette hem yasal hem de etik bir şekilde içerik kullanmanın anahtarıdır.
Bu lisans mantığı sadece görseller için değil, yazılımlar için de geçerli sanırım. Demo, trial, beta gibi sürümler var. Bunlar arasındaki fark tam olarak ne? Hepsi bir nevi deneme sürümü, değil mi?
Hepsi deneme ama amaçları farklı. Trial, yani geçici kullanım, tam sürüm yazılımını size 30 gün gibi belirli bir süre için ücretsiz sunar. Amaç, beğenirsen satın al demek.
Tamam.
Demo ise yazılımın sadece belirli özelliklerini açar, diğerlerini kilitler. Örneğin bir video düzenleme programının demo sürümü videoyu kaydetmenize izin vermeyebilir.
Hı.
Beta ise o bambaşka bir dünya. O henüz tamamlanmamış test aşamasındaki bir sürüm. Yazılım şirketi onu size kullan, hataları bul ve bana bildir demek için verir.
Yani aslında gönüllü test kullanıcısı oluyoruz.
Aynen öyle. O şirketin gönüllü bir kalite kontrol uzmanı olursunuz.
Anlaşıldı. Yani dijital benliğimizin bir iskeleti, sinir sistemi var ve artık nasıl davranması gerektiğini de biliyor. Ama dijital dünya her zaman bu kadar medeni bir yer değil. Bir de karanlık tarafı var.
Evet.
Bu benliği nasıl koruyacağız? Bilişim suçları ve zararlı yazılımlar.
Evet, bu dijital benliğin bir de bağışıklık sistemine ihtiyacı var çünkü dışarısı tehditlerle dolu. Bilişim suçu en genel tanımıyla teknolojiyi kullanarak başkalarına zarar vermek. Ve bu suçların en yaygın silahı da zararlı yazılımlar.
Hı.
Bunların farklı stratejileri var. Virüs en klasiği, amacı bir dosyaya yapışıp kendini kopyalayarak yayılmak ve sisteme zarar vermek. Tıpkı biyolojik bir virüs gibi.
Peki Truva atı, yani Trojan, o sanki daha sinsi bir yöntem. Notlarda kendini kopyalamadığı için teknik olarak virüs sayılmadığı yazıyor. O zaman amacı ne?
Truva atının stratejisi aldatmaca.
Faydalı bir program, bir oyun hilesi ya da ücretsiz bir uygulama gibi görünür. Siz onu kendi elinizle sisteminize kurarsınız.
Evet, kurulduğu an asıl işlevini yerine getirir. Sisteminize dışarıdan erişim için bir arka kapı açar. Yani kalenin kapılarını içeriden açan bir casus gibidir. Kendisi doğrudan zarar vermez ama diğer tüm saldırganların içeri girmesi için yolu açar. Çok tehlikeli. Peki solucan, worm ve casus yazılım, spyware, bunlar da farklı taktikler izliyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Solucanın derdi dosyalarınıza zarar vermek değildir. Onun tek amacı ağ üzerinde delice bir hızla kendini kopyalamaktır. O kadar çok kopya yaratır ki ağ trafiğini tıkar, sistemleri yavaşlatır.
Yani sistemi felç ediyor.
Aynen. Amacı yayılmak ve sistemi felç etmek. Casus yazılım ise adı üstünde, tam bir röntgenci. Sizin haberiniz olmadan sisteminize yerleşir, hangi sitelere girdiğinizi, ne yazdığınızı, şifrelerinizi kaydeder ve bu bilgileri sahibine gönderir. Onun derdi yıkmak değil, bilgi çalmaktır.
Peki, diyelim ki bilgisayarımız birdenbire yavaşlamaya başladı, istemediğimiz reklam pencereleri açılıyor veya dosyalarımız kayboluyor. Bunlar bir enfeksiyon belirtisi mi?
Evet. En yaygın belirtiler bunlar, evet.
Peki bu tehditler karşısında ne yapacağız?
Dijital benliğimizin bağışıklık sisteminin iki temel bileşeni var. Güvenlik duvarı, firewall ve antivirüs programları. İşte burada dinleyicimizin aklına gelebilecek bir soruyu sormak istiyorum. Pek çok kişi, özellikle oyuncular, güvenlik duvarı oyunu yavaşlatıyor veya antivirüs sistemi kasıyor diye şikayet eder.
Evet, bu yaygın bir şikayet. Hatta bazen bir programı kurmak için ilk yaptıkları şey bunları geçici olarak kapatmak olur. Bu gerçekten ne kadar büyük bir risk.
Birkaç dakikalığına kapatsam ne olur ki demek mantıklı mı?
Bu sadece 5 dakikalığına evimin kapısını ardına kadar açık bırakıp gitsem ne olur ki demekle aynı şey.
Wow.
Belki hiçbir şey olmaz ama o 5 dakika bir hırsızın içeri girmesi için yeterli de olabilir. Güvenlik duvarı ağınızın sınırındaki güvenlik görevlisidir. Gelen giden her veri paketini kontrol eder, şüpheli bir şey gördüğünde geçişine izin vermez.
Peki antivirüs?
Antivirüs ise içeri sızmayı bir şekilde başarmış olan tehditleri arayıp bulan ve temizleyen iç güvenlik devriyesidir. Biri olmadan diğeri eksik kalır. Sistemi yavaşlattıkları doğru olabilir ama sağladıkları koruma o küçük performans kaybından çok daha değerlidir. Onları kapatmak, kalenin kapılarını sonuna kadar açmak demektir. Bu çok net oldu.
Programların ötesinde gündelik internet kullanımında dikkat edebileceğimiz basit bir ipucu var mı? Mesela bir alışveriş sitesine girdik, kredi kartı bilgilerimizi vereceğiz. O sitenin güvenli olup olmadığını anlamanın basit bir yolu var mı?
Var, hem de çok basit bir sağlık kontrolü yöntemi. Adres çubuğuna bakın. Adresin HTTP ile değil, HTTPS ile başladığından emin olun.
Sondaki S harfi.
Evet, o S harfi secure yani güvenli demektir. Yanında da kapalı yeşil bir kilit simgesi olmalı. Bu, sizin bilgisayarınızla o site arasındaki tüm veri akışının şifrelendiği anlamına gelir. Yani birisi araya girip verilerinizi çalmaya çalışsa bile eline anlamsız karakterlerden oluşan bir şifre yığını geçer.
Anladım. Yani S ve kilit yoksa özellikle ödeme gibi işlemlerde uzak durmak lazım.
Kesinlikle, hayati önemde.
Tüm bu koruma yöntemlerini daha büyük bir felsefeye oturtacak olursak, sanırım bilgi güvenliği kavramına geliyoruz. Notlarda gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik üçgeninden bahsediliyor. Bu kulağa biraz akademik geliyor, bunu daha somut hale getirebilir miyiz?
Elbette. Bu üç ilke aslında tüm siber güvenlik stratejilerinin temelidir. Bunu en iyi banka kasası analojisiyle anlayabiliriz. Gizlilik, kasanın şifresini sadece sizin bilmenizdir.
Tamam.
Yani bilginin yetkisiz kişilerin eline geçmemesi. Bütünlük, kasaya koyduğunuz gerçek paranın siz yokken birileri tarafından sahte parayla değiştirilmemesidir. Yani bilginin orijinal halinin bozulmaması.
Ve erişilebilirlik?
Erişilebilirlikse bankaya gittiğinizde kasanın bozuk olmaması veya anahtarınızı kaybetmemiş olmanızdır. Yani bilgiye ihtiyaç duyduğunuz anda ona ulaşabilmeniz.
Yani bir hacker'ın şifrenizi çalıp hesabınıza girmesi gizlilik ihlali.
Evet.
Hesabınızdaki parayı başka bir hesaba aktarması bütünlük ihlali. Bir fidye yazılımının dosyalarınızı şifreleyip sizden para istemesi ise?
Erişilebilirlik ihlali.
Anladım.
Mükemmel özetledin. İşte iyi bir güvenlik sistemi bu üç dengeyi aynı anda korumak zorundadır. Sadece gizliliğe odaklanıp sistemi o kadar karmaşık hale getirirseniz ki kendiniz bile erişemezseniz bu da bir güvenlik zafiyetidir.
Doğru. Dolayısıyla pratik adımlar da bu üç ilkeye hizmet etmeli. Sistemleri güncel tutmak, güçlü parolalar kullanmak, önemli verileri düzenli olarak yedeklemek ve tabii ki güvenilmeyen e-postaları açmamak. Bunlar dijital benliğimizin temel hijyen kurallarıdır. Gerçekten de dijital benliğimizin tam bir anatomisini çıkardık. Onu oluşturan yenilikçi teknolojilerden, üzerinde çalıştığı temel altyapıya, bu dünyadaki davranış kurallarından onu koruyan bağışıklık sistemine kadar her katmanını inceledik. Bu notlar, bu karmaşık yapıyı anlamak için gerçekten de harika bir başlangıç noktası olmuş.
Kesinlikle. Ve bu notlar bize dijital dünyanın bugünkü haritasını ve kurallarını gösteriyor.
Ama bu harita her gün yeniden çiziliyor.
Hı hı. Bu da beni şu düşünceye itiyor. Yapay zeka gibi teknolojiler insan konuşmasını, yazısını ve hatta görüntüsünü taklit etmede giderek daha kusursuz hale geliyor.
Evet. Peki çevrimsel ortamda konuştuğumuz, gördüğümüz bir şeyin gerçek bir insana mı yoksa bir yapay zekaya mı ait olduğunu ayırt edemediğimiz bir noktaya geldiğimizde güven kavramının kendisi nasıl bir dönüşüm geçirecek?
İlginç bir soru.
Güvenin temelini oluşturan şeyin gerçeklik olduğu bir dünyada gerçekliğin kendisi sorgulanır hale geldiğinde ne olacak? İşte bence üzerinde düşünmemiz gereken asıl soru bu.